Gıt suyla bol su bir olmaz.
Tarımsal sulamaya sağlanan enerji desteğiyle üreticinin hem kazancı hem de ürün verimi artıyor.
Antalya Büyükşehir Belediye'mize ait Dağbeli'nde bulunan Güneş Enerji Santrali'nden ürettiğimiz elektrik enerjisini Kumluca ve Finike'de bulunan sulama kooperatiflerine yüzde seksenin üzerinde enerji desteği sağlamaktayız. Bununla birlikte çiftçimiz daha ucuz ve daha fazla sulama yapabilmektedir.
Sulama da yine aynı şekilde çiftçiye bir maliyet sağladığı için çiftçiye destek sağlıyor.
Günümüz şartlarında ekonominin çiftçi açısından zorlaşması, kooperatifimize sağladığı enerji desteği bizleri mutlu memnun etmektedir.
Şimdi çiftçi bu yıl yirmi bin lira ödeyeceği yerde on bin lira öder. Belediyenin yapmış olduğu katkıdan dolayı.
Elektrikten faydalanıyoruz. En ağır yük oydu zaten.
Tarıma yüzde yüz tam destek diyebilirim. Elektrik sarfiyatından dolayı suyumuz az olduğu zaman biz bunu beş tonla hani ölmesin de kalmasın da muhabbetine geçiyorduk. Ama şimdi rahatlıkla suyumuz olduğu için biz dekara takriben on ton, on beş ton haftalık suyumuzu verebiliyoruz. O da verim artışını e, otomatikman etkiliyor.
Suda hani sıkıntı çekmiyoruz. İstediğimiz zaman, istediğimiz saatte alabiliyoruz suyumuzu. Bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Sulamayla ilgili pompayla basılıyor. Pompayla basıldığı için elektrik kullanımımız var. Bunları da destekliyorlar. Çok teşekkür ediyoruz Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e.
Antalya için çalışıyoruz.